Evet arkadaşlar, hep birlikte karşınızdayım. Bugün sizlerle 4 ay savaşlarına geçtiğimiz gibi Red Ball 4'te 4 ay savaşlarına geçiyoruz arkadaşlar. 46'dan başlayacağız. 47, 48, 49. Şimdi burada dünyayı kurtardık, tamam mı arkadaşlar? Ama Red Ball'ımız bizim ayı da kurtarmak istiyor. Aya gitti bunlar. Yani neden bir ayı, yani ne olmuyor? Aa, insan bazı ayı şey yaparlarsa, yok ederlerse hiç akşam olamaz o zaman arkadaşlar, değil mi? Ayı yok ederlerse hiç akşam olamaz. Akşam sabah belli olmalıdır. Yani bu ayın olması gerekiyor arkadaşlar. Ay olmazsa olmaz. Hadi bakalım. Red Ball şu bölümde zorlanma, tamam mı? Sana rica ediyorum, zorlanma. Zorluk çekmedi, çıktı buradan. Hemen kolay yöntemlerini bulduk. Hemen Red Ball 4'ü geçiyoruz arkadaşlar. Ay. Bu oyun bir şey ister, zeka ister işte. Oyun zeka istiyor. Ben bu oyunu boss'a kadar geçtim ama boss'u geçemedim yani. En kolay bölümü geçemedim arkadaşlar. Ya boss'u geçemedim. Böyle bir şey mi olur ya? Ya değme, değme, değme. Ben bıktım böyle işten. Neden değiyor bu? En nefret ettiğim şeylerden biri. Neden, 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 neden? Şimdi. Hadi bakalım. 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 Hadi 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 bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ben sen ilerleyeceğim. İlerle ilerle. Yes! Altta bir şey kaldı mı? Kalmadı. İlerle kardeşim. Hayır hayır. Evet. Yes. Yo. Evet. Oyun bana hile yapmıyor. Böyle ilerlersen bana hile yaptığını düşünmeyeceğim. Böyle ilerlerse bana hile yaptığını düşünmeyeceğim arkadaşlar. Be. Hile yapmadı da ben öldüm. Bence çok hile yaptı diye denemez. Çünkü ben de bir insanım yani. Ben de bazen hata yaparım. Ama arkadaşlar herkes öyle yapar. Herkes hata yapar.
Ama her şey onun suçuna bağlı. Şaka yapıyorum be. Arkadaşlar, bu sırada oyunu beğenirsinizdir. Ay savaşlarına geçtiğimize merak eden çocuklar vardır. Ben de o yüzden Ay savaşlarına geçtim diyorum arkadaşlar. Ay savaşları en sevdiğimiz bölümdür. Evet. Şimdi biraz dikkatli çıkıp dikkatli yapmamız. En azından bu süreli değil arkadaşlar. Süreli. Süreli olursa sıkıntı oluyor bizde. Bizde süreli olmamalı. Arkadaşlar bu sırada böyle aktivite gibi oyunlara çıkması istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle yorum da yazmayı unutmayın. Ben hiç yorum görmedim. Yorum yazmışsınızdır ama benim yani yoruma bakıyorum, yorum gelmiyor ama geliyormuş. Öyle duydum. Haber olarak öyle duydum. Ya ben mi hiç bakmıyorum? Yanlış bir şeye mi bakıyorum diyorum. Ben yorumlara bakıyorum da ama yorumlar kapalı bende. Ben o yüzden yorumlara bakamıyorum arkadaşlar. Ben de yorumlar kapalı olduğu için yorumlara bakamıyorum. Çok saçma. Ben yorumlara bakamadığım için böyle bir şey olur mu diyorum ya. Arkadaşlar bir de videomu beğenirsiniz diye düşünüyorum. Eli çok zor, eli çok zor, eli çok zor. Eli çok zor, eli çok zor. Ben 50'yi geçeceğim. 50'yi geç. 50'yi geç. Evet geç. 50 olmaz arkadaşlar değil mi? 50 olmaz. 50'yi geçemiyoruz. Zaten bir kaldı. Reklam seyretmek istemiyorum abi. Oy. Evet. Ölmedim. Evet ölmedim. Ölmedim. Arkadaşlar ölmedim. Ölmedim. Maceralara atılıyoruz bu oyunda biz. Biz bu oyunda maceralara atılıyoruz. Ay canım benim sen. Bir öl ondan. Ha bu bölüm çok zor. Bölüm çok zor. Süreli bu süreli. Süreli, ben buna yetişemem. Ben buna yetişemem abi. Fıstıklı ceviz, fıstık ceviz, fıstık ceviz. Ve yetiştim ama. Nasıldı? Nasıldı? He. Bir de geçtim vallahi. 1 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 1. Hayır. Başaramadım. Evet. Reklam seyretmek zorunda kaldık. Arkadaşlar reklamları seyretmeyi hiç kimse sevmiyor değil mi ya? Reklam en sıkıcı şey yani. Bu sırada Ay Savaşları'nın görüntülü videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı, yeniden her şeye başlayıp her şeyin görüntülüsünün gelmesini istiyorsanız like atın arkadaşlar. Her şeyin görüntülüsü gelecek tabi.
Tabii şimdi devam edelim. Devam devam devam. Bana süre tanı. Evet, süre tanıdı. Süre tanıdı. Hayır. Hayır. Ay! Birlikte olduk kanka, nasılmış? Patla pa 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 patla. Patla pa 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 patla. Patla patla pa patla. Patla pat pa pa patla. Değil mi arkadaşlar? Patla patla patla. Patla patla neydi? Patla patlama neydi? Patla patla. Ben ne yapıyorum yahu? Ben gerçekten ne yapıyorum arkadaşlar? Ben buradan buraya dolandım ya. Hasta ettin beni, hasta. Hasta Levistal, hasta baby. Ben nereye dolandığımı hiç bilmedim. Kardeşlerim, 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 kardeşlerim. Yok, bu olmadı, bu olmadı, bu olmadı. Süre var vallahi baya. Tamam, biz buna basalım yeniden. Bekletmeyelim arkadaşlarımızı. Çok kolaymış, çok çok. Ay, bunlar bizim için bebek oyuncağı ya. Bunlar bizim için bebek oyuncağı. Evet, geçtik. Kaçıncı? Oho, daha ne kadar reklam seyredeceğiz biliyorum. Daha kaçıncıya geçtik bakalım. 52. seviyede. Sevli mi seviye mi? Duracağım, duracağım, duracağım. Ay. Vallahi o kadar iyi oluyor ki yani hayatımda hiç ölmedim. İki can kalmadı yani bende. O kadar diyeyim yani, o kadar çok canım var. Kardeşim burada beni yakalaman güven yok. Bir kutu daha gitsen 3 etse düşüp ölürdüm vallahi oradan. Kanka ben sana. Ay! The Red Ball ne yapıyor? Ne yapayım kardeş? Ben de bunları yapmaya çalışıyorum. Ne kanka? Diyorum ya kardeş. Ay ben bunları uçmaya çalışıyorum lan. Ay evet. Ben Red Ball'ım, ben bunlarla uğraşmaya çalışıyorum yahu. Arkadaşlar Red Ball Nasıl bir Red Ball'sa bunlarla uğraşmaya çalışıyormuş. Vay. Oo, ne var ya lan? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bana trip dağıtıyor bu. Bana trip atma. Sana ne lan? Bak bak 53. seviyeye geçtik. Şimdi laf söyleme bana. Dikkatimi dağıtma. Adam öldü bak şuna ya. Hepsi senin yüzünden bana laf söyledi. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Redball'da çok konuştu arkadaşlar. Bye bye.